Kızım. Uyuyor musun aşkım? Uykun mu geldi? Ha?
Hello?
Bebeğim. Bak bakayım bana oradan. Balım. Mır mır. Güzel mi kızım orası? Annişkosunun bebeği. Ne haber? Hı? Kuzum. Ne oldu? Uyuyacak mı kızım? Hı? Anneş yesin bu kulaklarını. <laughs> Ne oldu? Sinirlendin mi? Uyuyacağım, beni rahatsız etme mi diyorsun yani? Anlayamadım. Hı? Şimdi sana bir cırmık atarım diyorsun yani. Ha? Öyle mi kızım? Pekala. Hadi o zaman sen uyumaya devam et. Oğluş. Oğluş. Oğluşçum. Ne oldu? Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsun orada sen? Ha? Ne yapıyorsun aşkım? Baby. Şapşal baby. Nereye? Hı? Aşkım. Mamış mı yiyeceksin?